Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen kayo Dersi serimizin beşinci videosu olan Icebox haritasıyla karşınızdayım. Hemen videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. İnanın çok uzun uğraşlar sonucu çıkıyor bu video. Umarım beğenirsiniz diyelim ve laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet, birinci taktiğimiz A savunma taktiği olacak. Bu taktikte biliyorsunuz Icebox daha çok T tarafı A tarafını oynamayı seviyor. Biz de A tarafına gelen rush'ı keseceğiz. Şimdi bunu tek başınıza da yapabilirsiniz, iki kişi de yapabilirsiniz. Killjoy buraya bir adet molly bırakacak. Şurada bir adet tareti var. Taret sıktığı anda taretin kontağına buradaki molly açılacak ve rakip buraya kaçamayacak. Geriye doğru gidecek. Biz de geriye giderken onların düştüğü yere bir adet molly bırakacağız. Yapacağımız şey çok basit. Bu noktaya geliyoruz. Geldikten sonra operatörle göstereceğim size. Şu gördüğünüz birleşim noktası var ya, tam bunun ort burası, ikisinin birleşim noktası. Molly'mizi aldığımızda sağ ve sol klik çıkıyor ya. Sağ kliğin üstündeki nokta tam olarak bu işaretlediğimiz yere gelecek. Bunu insta zıplayarak atacağız. Ve Killjoy molly'si de açıldığında bu şekilde bir görüntü oluyor. Rakip arkaya kaçamıyor. Bunu atmadan önce, yani molly bırakmadan önce hemen şuraya da bir adet şu şekilde, yani bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Şuraya birleşim yeri. Geldiniz biraz altına şu şekilde bir flash. Yani görüntü şu şekilde olacak. Buraya geldik. Molly'yi bıraktık. Buraya geldik. Flash'ı attık. Bu şekilde olacak. Bunu tekrar bir göstereyim. Çünkü önemli bir taktik. Buraya geldik. Killjoy oraya molly'sini bıraktı. Biz atmaya hazırız. Bunu bıraktık. Flash'ı koyduk. Rakip kör oldu. Ve kaçacak hiçbir yer yok. Burayı da kapatıyor. Oradan da hasar alıyor. Ve bu şekilde kill veya hasar yapabilirsiniz, vurabilirsiniz diyelim ve isterseniz gelin in-game kliplerine bir bakalım.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Bomba atıldı.
Sarmal taretimiz gitti.
Parla. Bıçak atıldı.
Sarmal bomba.
Düşman baskılandı. Paramparça.
Haha! Nasıl vurdum çocuğu?
A'da düşman görüldü. Ah!
Bomba. Flash bombası. Yük kalmadı.
Haha! Yine vurdum.
A savunmada ikinci taktiğimiz, rakibi buraya kadar gelmelerine izin verdik rakibin. Şimdi rakibin eğer hızlı oynuyorsa rakip, onları şu noktada rush'ını keseceğiz buraya. Buraya bir adet molly atacağız ve şu noktada patlayacak bir flash atacağız. Böylelikle takım oyuncumuz buradan gelip flash patladığında bu şekilde buraya peekleyebilsin. Hemen onu da gösteriyorum. Şu noktaya geliyoruz. Bu esnada şurada Killjoy'un tareti var. Yukarıdan info alıyoruz buradan gelen oyunculara dair. Bakmamız gereken nokta, buraya yapıştık. Şu iki birleşim yeri, şu beyazlığın iki birleştiği yer. Buraya molimizi alıp koşacağız ama nereye kadar koştuk? İpin hizasına geldiğimiz anda sol klik bırakacağız. Geldik, sol klik bıraktık. Gördüğünüz gibi molly de burayı kaplıyor. Ve rakip oyuncular buradan çıkarsa geri dönemeyecek veya hiç çıkamayacak. Bunu attıktan sonra da bir adet flash bırakacağız ki duvar dibinden takım arkadaşımız peeklesin. Geldik, molly'yi bıraktık. Hemen geldik, bir adım attık, flash'ımızı da bıraktık ve takım arkadaşımız peekledi. Burası yanıyor ve rakip kör. Bu şekilde de kill, assist veya hasar rakibe verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi B savunma taktiğine geldik. Bu taktik yine hem solo hem takım arkadaşınızla yapabileceğiniz bir taktik. Bu A'dakinden biraz daha solo bir taktik ama. Öncelikle Killjoy takım arkadaşınız buraya bir tane taret bırakırsa info almanız açısından iyi olur. Bırakmak zorunda değil ama dediğim gibi info alması açısından iyi olur. Bizim yapmamız gereken şey, rakip şimdi buradan gelebiliyor, buradan gelebiliyor. Önce buraya için bir taktik göstereceğim, sonra buraya için. Buraya için gösterecek olursam gelmemiz gereken nokta tam bunun ortası buranın. Buraya geldikten sonra C T R L bir şekilde eğilirken bakacağımız nokta arkadaşlar şurası olacak. Şuradaki gördüğünüz işte siyahlık var ya, buraya molly'yi aldığımızda hadımızın sol altı, bakın can var ya, hemen can simgesinin altı. Hadımızın sol ucu o kısma gelecek. Bakın şu birinci değil, birinci değil ikincinin sol altı burası. Hadımızın simgesi buraya gelecek. Bunu C T R L bir şekilde dümdüz sol klik bırakıyoruz. Ve bunun düştüğü yer tam olarak burası. Hatta yani şu köşede duranı bile artık hasar veriyor oraya. Bunu yaptıktan sonra size çok güzel bir flash göstereceğim. Buradan molimizi attık. Hemen buraya geliyoruz. Yapışıyoruz. Ve şu gördüğünüz noktanın tam biraz ortasına, şöyle biraz üstüne, hatta şöyle yukarı atsanız daha iyi olur. Bir adet flash. Rakibi komple kör ediyor ve siz asla kör olmuyorsunuz.
Ne görecekler ki?
Bomba atıldı.
Ah.
Parla.
Spike B'de düştü.
Flash bombası.
Üste üst.
yüz altmış beş yediler ya.
Şuradan pik alayım.
Alsana kanka.
Pik alayım da bekle.
Koşuyorlar lan.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Diğer taktik içinde, yani buraya atacağımız için de hemen onu da şöyle göstereyim. Bu sefer bu köşeye geliyoruz. Bu sefer bakmamız gereken yer şu ip, yani bir, iki, üç, dört, beş yani dersiniz veya şunun rengi biraz daha açık kahverengi. Bu sol alta gelecek. Tam buraya hiza alacağız. Bu ayakta olacak. Ve yine molimizi aldığımızda hadımızın sol altı tam olarak o işaretlediğimiz noktaya gelecek. Onun altına. Bunu da dümdüz sol klik atıyoruz. Ve bunun da düştüğü nokta tam olarak burası. Bu da burayı kaplayacak. Buradan peekleyemeyecekler. Aynı flash'ı atacağız buraya da. Molimizi attıktan sonra geleceğiz. Buna da aynı flash'ı bu şekilde atacağız. Ve takım kör olmuyor ve rakip kör oluyor. Buradan kill, hasar yağdırabilirsiniz. İsterseniz gelin in-game klibine bir bakalım.
Madem oynamak istiyorsun.
Attım.
Flash koy.
Koydum.
B'de düşman görüldü.
Yedi bu arada. Molly'den bayağı yedi.
Flash bombası.
Sova yüz on iki. Evet arkadaşlar, hazır B'ye gelmişken size bir de B retake taktiği göstermek istiyorum. Eğer B oyuncusu değilseniz veya geri çekildiyseniz, mid'den A'dan rotate atıyorsanız burada çok güzel bir retake taktiğimiz var. Buraya geliyorsunuz. Burada bu köşeye. Buraya geldikten sonra hedef almamız gereken nokta şu çıkıntı. Molimizi aldığımızda hadımızın, sağ hadımızın en üst ucu buraya geliyor ya ucuna. Hafif çok az daha kaldırıyoruz ve bunu insta zıplayarak atıyoruz. Bunun da düştüğü noktayı size göstereyim. Bu da buraya düşüyor ve buradan herhangi bir oyuncunun peeklemesi imkansız. Mecbur bu şekilde açılması gerekiyor, göstermesi gerekiyor. Ve bunu attıktan sonra bir adet de flash atarsanız, flash da yine aynı noktadan şu gördüğünüz yeşilliğin ucu var ya, buraya nişan alıyorsunuz, bir adım atıp flash'ı gönderiyorsunuz. Bu da o bölgedeki herkesi kör ediyor. Yine molly'yi atıyorsunuz ve flash'ı atıyorsunuz. Çok güzel bir retake taktiği. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi size B saldırı taktiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi B saldırı için burada bakın radarı açıyorum size. Atılabilecek iki adet bıçak var. Birincisi sarıya düşecek, ikincisi side'a düşecek. Nereyi kontrol altına almak istediğinizle alakalı. Ben size önce sarıya düşeni göstereceğim. Bıçağın iki tanesini de buradan atıyoruz bu arada. Geliyoruz şu kutunun soluna yapışıyoruz. Yapıştıktan sonra Sarı atacağımız bıçak için ilk önce şu noktayı hedef alacağız. Bu noktaya bıçağımızı aldığımızda sol hadımızın kıvrımlı noktasının ucu buraya gelecek. Tekrar gösteriyorum. Şu sivri yere bıçağımızı aldığımızda sol adımızın kıvrımlı noktası buraya gelecek. Zıplamadan bunu dümdüz sol klik bırakıyoruz. Ve düştüğü yere bıçakla birlikte gidiyorum. Düştüğü yer tam olarak bu sarının üstü oluyor. Ve sarıda birisinin olup olmadığına dair yüzde yüz bir info almış oluyorsunuz. Hemen buraya gelmişken diğer bıçağı da göstereyim. Onun için de bakmanız gereken nokta tam bu uç, siyahlığın ucu. Bunun bir piksel altına atacağız. Buraya geliyoruz. Bu sefer hadımızın sağ üst ucu gelecek. Buraya hedef aldık. Gördüğünüz gibi bir piksel, bir piksel fazla değil. Şöyle bir piksel altına bıçak atacağız tabi buraya. Bıçağımızı atıyoruz. Bu kırılamaz bir bıçak. Yani side üstünde değilse kıramaz bunu kimse. Bıçağın düştüğü yer gördüğünüz gibi burası ve bunu yani burada da görmüyor. Side'da da görmüyor. Bunu anca yukarıdan oynayan bir oyuncu kırabilir. Ve bıçağı şuradan bakın, tekrar atayım. Kapladığı alanı görüyorsunuz. Side'ı, yani sarı hariç backside'ı komple kaplıyor. Bu şekilde birçok oyuncuyu skillsiz bırakabilirsiniz. Sarıya bıçak attım.
Sarı var, sarı var.
Tamam, yiyecek bıçağı. İki sarı, iki sarı. Side'a bıçak attım kanka. Direkt side'ı gösterecek. üç side, üç side dönün beyler. A dönün, A dönün. üç side. Beyler A dönün.
Ulti bastım la girelim.
Bıçağınızı attıktan sonra şimdi yapabileceğiniz birkaç farklı varyasyon var. Ben size bunları göstereceğim. Hangisini kullanmak isterseniz. Yani ben molly'mi backside'dan işte atıyorum Sage buraya duvar attı. Duvarı kırıyorlar. Ben buraya molly atıp Sage'i korumak istiyorum diyorsanız bunun için atabileceğim bir tane molly var. Şu noktaya geliyorsunuz. Bu noktaya geldiğinizde sarı sizi görmüyor. Görüyormuş gibi görünüyor ama görmüyor. Bakmanız gereken nokta şu sarıyla bu kısmın birleştiği yer. Molly'yi aldığınızda burada sağ ve sol kısımlar var ya, soldaki mouse'un ucundaki ok, yani okun ucu tam olarak buraya gelecek. Tekrar gösteriyorum. Şu çizginin birleştiği yer burası. Molly'yi aldığımızda sol kliğin üstündeki okun ucu buraya gelecek. Bu destek molly'si. Tabii şimdi Killjoy'un attığını da size söyleyeceğim. Bu gördüğünüz gibi backside'dan peeklenmemesi için atılmış bir molly. Aynı zamanda Killjoy de buraya molly atacak ve backside'dan desteği keseceğiz. Bir diğeri post plant. Bir diğeri değil, iki tanesi de post plant. Kurulma yerine göre. Yine aynı yere geldiğimizde bu kez şu ikisinin birleştiği noktaya değil de soldaki ucuna doğru nişan alacağız. Yine aynı soldaki mouse'umuzun ucu gelecek. Bu da eğer buraya kurulursa atılmış bir post plant.
Gördüğünüz gibi buradan kimse bunu çözemez. Ve en çok işinize yarayacak olandan bahsedeceğim şimdi. Bu da default atacağımız molly. Bunun için bakmamız gereken nokta bunun biraz altı olacak. Buraya molly'mizi aldığımızda bakın flash simgemiz var ya. Flash simgemizin üstündeki çıkıntı. Bak sol üstüne getirdim. Hafif altına. Biraz indiriyoruz bu şekilde. Ve bunu bu şekilde attığımda bu da default molly'e gidecek. Ve rakibin burada çözmesi imkansız olacak. Bu şekilde rakibi geciktirebilirsiniz. Hasar verip kill alabilirsiniz. Bu da çok kullanışlı gerçekten. Ve şimdi size dünyanın en güzel ikinci flash'ı. Birincisi A Heaven. Onu göstermiştim ki onun eline kimse su dökemez. Canım flash'ım. Ama neredeyse onun kadar iyi bir flash göstereceğim. Buraya geldiniz arkadaşlar. Flash için bakmamız gereken nokta şurası. Yani şunun yanı diye düşünebilirsiniz bu şekilde. Bunu sol klik dümdüz bırakacaksınız. Bu flash'ın patladığı yeri size gösteriyorum. Flash tam olarak işte şurada patlıyor. Ve burada patladığı için yani bakın yani şu an burada patlıyorsa buranın gördüğü her yer kör oluyor demektir. Burası C T, burası buradan peekleyen, buraya yakına gelen, havada duran, şurada duran komple her yer kör ve bu flash'ın en güzel özelliği takım arkadaşınız post plant'te peeklerken flash tam tepesinde patlayacağı için takım arkadaşınız kör değil. Flash geldi, takım arkadaşınız çıkıp vurabilir. Çok kullandım. Kendim clutch aldığım da oldu. Kendim kill aldığım da oldu. Asist aldığım da oldu. Tekrar gösteriyorum. Bakın siz de kör değilsiniz. Gerçekten çok etkili bir flash. Bunu maçınızda kullanabilirsiniz. İsterseniz gelin in-game kliplerine bir bakalım.
Düşman bomba dostum yolda.
Backside molly attım.
Ah, peki çekil. Duvar kuruldu.
Mert taretin görsün arkayı. Ta
Sarmal bomba yolda.
Beklemeyin aga, beklemeyin.
Alarm botu kuruluyor.
Taret görüyor mu?
B'de
Kanka bir dur bir dur kanka bir dur. Çatışıyorum orada.
İyileştiriyorum.
Flash bombası.
B'de düşman görüldü.
Aa, asist aldım.
Dolduruyorum.
At tekrar.
Flash bombası.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Harcandı.
Siz köy mü oldunuz siz? Evet arkadaşlar, A saldırıya geçmeden hemen önce size A'dan B'ye bir fake bıçağı göstereceğim. B'den A'ya yok çünkü A'nın üstü komple kapalı olduğu için herhangi bir yerden geçiremiyoruz o bıçağı. O yüzden A'dan B'ye fake bıçağı göstereceğim. Gayet etkili bir bıçak. Bu noktaya geliyorsunuz T-Base'de. Geldikten sonra bakmanız gereken nokta tam olarak şu kutunun, yeşil kutunun sol üstü olacak. Bıçağınızı aldığınızda sağ hadınızın üst ucu o yeşili yeşil kutuya işte sol üstüne kaplayacak. Bu şekilde dümdüz sol klik atarsanız bununla düştüğü yeri gelin birlikte bakalım.
Bu da sarının üstüne düşecek ve sarıda bir oyuncu varsa, yani şu şekilde B var mı diye şuradan bir shoulder atıyorsa buradan infosunu alacak ve muhtemelen B geldi, B var şeklinde bir info verecek. Bu şekilde fakeleyebilirsiniz veya bir ve birlerde A'ya spike düştüğünde spike'ı alıp şuradan gelip B'ye bir tane bıçak atıp tekrar late A oynayabilirsiniz. Bu da çok etkili, kullanabilirsiniz.
B fake verilmeli.
Bekle, bıçak atayım buradan.
At B'ye kanka bıçak.
Attım.
Kısıtlanıyor.
seksen sola.
Düşman baskılandı.
Evet arkadaşlar, şimdi de A saldırı taktiğinden bahsedeceğim size. Bariyer bildiğiniz gibi şurada, yani bu doğrultuda oluyor. Buraya yapışıyoruz ve bariyer açıldığı gibi A'daki skill'lerimizi kullanmak için önce buraya zıplıyoruz, ardından buraya zıplıyoruz. Buraya zıpladıktan sonra yapmamız gerekenleri söylüyorum. Şurada gördüğünüz bir değil ikinci ok var ya, altından buraya geliyorsunuz yeşille. Insta zıplayarak değil, zıplayıp maksimum mesafede bıçağı bırakıyorsunuz. Zıpladım, maksimum mesafede bıçağı bıraktım. Buraya saplanıyor. Bu bıçağın güzel yanı şu, buradan da kıramıyorlar bıçağı görmediği için. Zıplayınca da dağılacak. Bu bıçak kırılıyorsa bunu kırabilecekleri tek bir nokta var. O da burası. Adam buradan oynuyordur. Eğer bıçak kırılıyorsa bunun infosuna yüzde yüz sahipsiniz. Aynı zamanda bıçak buraya düştüğünde gördüğünüz gibi bütün side'ı kaplıyor. Şurayı bile kaplıyor. Bunu yaptıktan sonra hemen aynı noktadan isteğe bağlı bunu yapmak ama güzel bir combo. Bir adet molly flash kombosu yapacağız. Molly için öncelikle bakmamız gereken nokta şu gördüğünüz çıkıntı var ya, oradan buraya biraz içine nişan alacağız. Hani zıplayıp atacağımız için şu hizada değil ama biraz sağında olacak, göz kararı. Bakın bu şekilde. Geldim, şuraya nişan aldım, biraz soluna göz kararı. Şöyle falan olacak. Bunu buraya gelip insta zıplayarak atıyorsunuz. Bunun düştüğü nokta burası. Gördüğünüz gibi burayı, burayı, arkayı komple kaplıyor. Ve atacağımız flash'ta şuradaki oyuncuyu kör edecek ve arkaya kaçmaya zorlayacak veya orada kör olup giren takım arkadaşlarımız onu vuracak. Molly'yi bu şekilde attık ya. Bunu da flash'ımızı da şununla, yani şununla şunun birleşim noktası tam olarak buraya koşarak atacağız. Gördüğünüz gibi flash da burada patladı ve buradaki oyuncu full kör olacak. İsterseniz arkadaşım oraya geçsin, sizin için bir gösterelim nasıl göründüğünü. Buraya geldik. Maksimum mesafede bıçağımızı bıraktık. Molly için buraya geldik. Molly'yi bıraktık. Flash için de buraya geldik. Flash'ı da bıraktık. Full kör oldu. Geriye kaçmak istedi. Molly'den hasar aldı veya öldü ya da burada kalıp kör oldu. Takım arkadaşlarınız bunu vurdu. Gerçekten güzel bir combo. Bunu kullanabilirsiniz.
Bıçak atıldı.
Kanka böyle bir
Bomba atıldı. Düşman bas. Parla.
üç A aynen. Asist aldım pardon.
Ulan be, Viper'ı çaldım lan, sorry.
Eğer ki ben molly'mi burada kullanmak istemiyorum diyorsanız da takım arkadaşınız side'a girip spike'ı kurduğunda, default'a kurduğunda, yani burası olur, burası olur, biraz daha sağa bile olur, buraya kurduğunda atabileceğiniz çok safe bir post plant molly'si göstermek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken nokta şuraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra tam olarak şuradaki çıkıntıdan geçirteceğiz molly'yi. Molly'nizi aldığınızda arkadaşlar bakmanız gereken nokta şurası. Operatör alıp göstereyim. Tam şu ikisinin birleştiği yer. Buradaki çizginin sol altı. Buraya molly'yi aldığınızda H U D'ınızın sağ altı gelecek. Bakın bu şekilde. H U D'ınızın sağ altı buraya geldi. Bunu da insta zıplayarak atacağız. Düştüğü nokta tam olarak bu. Yani şöyle açığa bile kursanız bu molly'den etkileniyor. Default'a kursanız, buraya kursanız her şekilde etkileniyor. Bu şekilde de gerçekten çok fazla kill alabilirsiniz. Eğer bir tane de flash'ınızı sakladıysanız bu molly'yi attıktan sonra şöyle geldiniz buraya. Bu molly'yi insta zıplayarak attınız. Bunu hemen attıktan sonra şuraya gelip bir de şöyle flash bırakırsanız bu yüzeye rakip oyuncu kör olacaktır. Bu şekilde kill alabilirsiniz. İsterseniz gelin in-game kliplerine bir bakalım.
Kanka. Bir heaven var. İki heaven.
Bomba!
Parçala. Kısıtlanıyor.
Ah be tatlım. A'da
Şansın yok.
Aha.
düşman görüldü. Gözlerini kapatalım.
Paramparça.
Evet arkadaşlar, Icebox taktiklerimiz de bu kadardı. Diğer türlü video çok uzun sürecek. Ee, bu videoların daha gelişmiş taktiklerini, YouTube'a atmadığım taktiklerini eğer katıl butonundan kendinize uygun bir kategori seçerseniz oradan benimle iletişime geçme şansına sahip olup bu taktikleri herkesten önce öğrenebilirsiniz diyelim ve videoyu burada noktalayalım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Umarım bu taktikler işinize yarar. Yorumları da altına fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.